Evet, şimdi ülkemize dönelim çünkü önemli bir gelişme var. Şimdi geçtiğimiz yıl kuraklık nedeniyle efendim İspanya'da tarihin en düşük zeytinyağı üretimi yaşandı. Onlar da çözüm olarak Ayvalık zeytinyağına yöneldiler. Ayvalık'ta dökme yağ alıp üzerine etiket basıp satmaya başladılar. Şimdi bu sene de aynısı mı olacak? Bu tarz bir durum gerçekleşirse zeytinyağının özellikle bizde litresi ne kadar olacak? Kolay ulaşmak mümkün olacak mı bu noktada? Ve Ayvalık'ta doğan zeytinyağı nasıl oluyor da İspanyol olabiliyor? Biz de merak ediyoruz. Ayvalık Ticaret Odası Genç Girişimciler Kurulu Başkanı Mustafa Kürlek bu bölümde bizlere eşlik edecek. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Oya Hanım. Nasılsınız?
İyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Siz de iyisinizdir inşallah diyerek söze başlayayım. Sonrasında da hemen merak ettiğimiz o sorularla başlayalım. Zeytinyağı meselesi önemli. Çok önemli bir mesele. Haliyle çok da kıymetli olduğunu biliyoruz ama bu gelişme nasıl bir karşılık bulur bizde? Yani nasıl bir sonuca yol açar ve neden İspanyol etiketi basılıyor bizim hakiki zeytinyağımızın üzerine?
Maalesef hiçbir üretici, hiçbir Ayvalıklı yetkili bir Ayvalık zeytinyağının İspanyolların kullanmasını istemez.
Hı hı.
Yani bu gayet açık. Fakat Oya Hanım, şöyle bir sıkıntı var. Türkiye genel olarak markalaşmaya çalışıyor biliyorsunuz. Birçok tarım ürününde, fındıkta dahi aynısı mevcut. Biz de Ayvalık Ticaret Odası olarak Ayvalık zeytinyağının Avrupa Birliği'ne tescili için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Hı hı.
Böylece Ayvalıklı üreticilerimiz, biz de Ayvalıklılar olarak zeytinyağlarımızı daha katma değerli bir biçimde Avrupa Birliği pazarına sunabileceğiz. Birincisi, üretimin fazla olduğu yıllarda bu iç piyasada tüketilemiyor. Bundan dolayı ihracat yapılması gerekiyor. İspanyollar, İtalyanlar da bizim Türkiye'den en kaliteli gördükleri bölgelerden bu yağları satın alıp çeşitli ülkelerden de alıp blend edip maalesef Amerika gibi daha farklı pazarlara satıyorlar. Biz tabii ki de böyle olsun istemiyoruz ama genel olarak markalaşamadığımız sürece bu zeytinyağları maalesef bu şekilde dökme olarak satış fazlası olan ürünler gitmek durumunda.
Hı hı.
Bunu da tek yolu markalaşmak ve ürünlerimizi katma değerli bir biçimde ambalajı satabilmek. Ama gelen taleplerin %80'i 90'ı dökme olduğu için henüz Türk zeytinyağı, Ayvalık zeytinyağı dünya kamuoyunda Türk mallarının daha da prestijli hale gelmesi için çalışmalıyız.
Hı hı.
Bu tam olarak şu anda gerçekleşmediği için talepler de dökme geldiğinden ürün maalesef böyle satılmak zorunda kalınıyor diyelim Oya Hanım.
Hı Peki arkadaşlarımız çok güzel başlık atmışlar. Ayvalık'ta doğdu, İspanyol oldu diye. Şimdi biraz önce de başlarken sözüme söyledim aslında çok kıymetli. Hele de Ayvalık'ta yapılan bu zeytinyağlar çok çok kıymetli ki İspanyollar da bunun farkındaymış, bu fırsatı kaçırmamışlar. Ama şunu merak ediyorum. Peki onlar bu kadar kıymetli zeytinyağı yiyebilirken biz de yiyebilecek miyiz? Bu kadar kaliteli ve iyi zeytinyağlara kolay kolay ulaşabilecek miyiz ülkemizde, her bölgemizde?
Tabii ki de Türkiye son 20 yıldır Tarım Bakanlığı'nın verdiği desteklerle ağaç varlığımız 90 milyondan 190 milyona çıktı. Şu anda Çanakkale'den Urfa'ya kadar birçok ilimizde zeytin yetiştiriliyor. Zeytin ağaçları daha da büyüyor ve her yıl rekoltesi artarak devam ediyor. Türkiye'nin iç piyasa tüketimi yaklaşık 150 bin ton seviyesinde. Bu yıl biz mahsul az diyoruz ama az olduğu halde dahi 200-250 bin ton, hatta UZZK verilerine göre 310 bin ton bu yıl zeytinyağı üretim rekoltesi bekleniyor Oya Hanım. Bu bizim tüketimimizin çok çok üstünde. Haliyle de fazla olan miktardaki zeytinyağı da uluslararası piyasa fiyatları çerçevesinde alıcı buluyor. Bu ihracat üreticimiz için çok önemli. Eğer ihracat gerçekleştirilmezse çiftçinin elindeki yağlar değerinden daha da aşağı düşer. Böylece çiftçi zarar etmiş olur. Bundan dolayı her kuruşu çiftçimizin cebine giden zeytinyağı ihracatını daha da arttırmalıyız. Ve her yıl artan üretimimizle markalı, ambalajlı ihracat çalışmalarımıza devam etmeliyiz. Şu anda da Ticaret Bakanlığımızın vermiş olduğu desteklerle uluslararası fuarlara katılıyoruz. Orada Ayvalık zeytinyağımızı, Türk zeytinyağını alıcılara tanıtıyoruz. Her geçen yılda ambalajlı ihracatımız bu vesileyle artıyor. Fakat bu tabii bir yılda iki yılda halledilebilecek bir mevzu değil. 10 yıl, 20 yıl, uzun yıllar süren bir süreç markalaşmak. Bundan dolayı Türkiye emin adımlarla ilerliyor diyebiliriz ama henüz bu gerçekleşmediği için de bir miktarını maalesef dökme olarak Türkiye nakde çevirmek durumunda kalıyor.
Peki şimdi biraz önce bir cümle sarf ettiniz. Bizde üretim fazla diye. Şimdi bizde üretim fazlaysa o zaman hemen fiyat kısmına değineceğim. Yani fiyat olarak nasıl karşılayacak bizleri?
Şöyle, şu anda kooperatifler henüz yeni mahsul için bir fiyat açıklamadı. Fakat 250 lira bandında fiyat açıklayacakları öngörülüyor. Bu çiftçi tarafında az bulunan bir rakam. Kooperatifler ve tüketici tarafında da normal veya fazla bulunan bir halde. Fakat biliyorsunuz zeytinyağı özel bir ürün. İşçilik maliyeti çok yüksek. Özellikle gübre, mazot gibi girdilerden direkt olarak etkileniyor. Bu bağlamda zeytinyağının raflarda ben 300 lira bandında seyredeceğini düşünüyorum. Bu da gayet makul bir değerdir. Çünkü çok binbir emeklerle toplanıyor. Çiftçilerimizin emeği var. Bundan dolayı fiyatlar bu şekilde seyreder diye tahmin ediyoruz.
Peki İspanyollar gözünü Ayvalık'a diktiğine göre bu Ayvalık'taki zeytinyağının bir önemi olması gerekiyor. Ne önemi var, ne farkı var, nasıl bir özelliği var ki İspanyollar dediğim gibi dökme dökme alıyorlar Türkiye'den. Ne dersiniz?
Tabii Türkiye'deki Ayvalık bölgemiz daha doğrusu dünyada en iyi zeytinyağlarının üretildiği 3 lokasyondan biri. İtalya'da Toskana, Yunanistan'da Girit, Türkiye'de de Ayvalık en güzel yağları üreten yerlerden. Ayvalık'ın en önemli özelliği toprak yapısı, denizden gelen rüzgarları, Kaz Dağları'ndan gelen de bol oksijeni.
Hı.
Böylelikle Ayvalık zeytinyağına çok güzel bir nefaset katıyor. Ve Ayvalık'taki zeytin ağaçlarımız Oya Hanım hepsi antik ağaçlar. Cenevizler zamanından kalma, gövdeleri 100-150 santim genişliğinde büyük ağaçlar. Başka yeni ekilen bir zeytin ağacını görmüşsünüzdür. Gövdesi yaklaşık 15-20 santim kalınlığındadır ama bizim Ayvalık'taki ağaçlarımızı 3-4 kişi saramazsınız. O kadar büyük ağaçlar ve genleriyle oynanmadığı için binlerce yıldır yaşadıklarından dolayı o özel tadı geçmişten geleceğe aktarmış durumda.
Hı.
Bundan dolayı bu tadı da tabii hem biz Ayvalıklılar biliyoruz, hem Türk halkı biliyor, hem de yabancılar biliyor. Bundan dolayı da mutluyuz Ayvalık zeytinyağının ünlü olmasından.
Mustafa Bey öyle anlattınız ki böyle gelip görelim hissi doğdu bir anda, o zeytin ağaçlarını yerinde tadalım hissi oluştu bizde. Bu arada şunu da merak ediyorum.
Tabii
Şimdi bu kadar kıymetli madem ağaçlara sahibiz, bu kadar kıymetli zeytinyağına sahibiz, aynı zamanda bu kadar önemli bir şekilde işleniyor tüm bu zeytinyağı.
bekleriz mutlaka.
Niye biz bunu pazarlayamıyoruz? Yani biz nerede eksiyiz ya da eksik miyiz? Neden bu pazarlama kısmını beceremiyor muyuz?
Hı hı. Aslında beceremiyoruz değil, çeşitli engeller var. Yani bu tabii bizim ülkemizde hükümetimizin yaptığı bir durum değil. Bu Avrupa Birliği'nde, oraya ele alalım önce.
Hı hı.
Şu anda Türk zeytinyağına 1.14 avro vergi var Oya Hanım. Yani şu anda İspanyol gidiyor örneğin 6 avroya zeytinyağını satıyor ama biz satarken 1.14 avro vergi var.
Hı.
7.14'e çıkıyor maliyet. Siz oradaki bir alıcı olsanız Türk zeytinyağını mı alırsınız, İspanyol zeytinyağının fiyattan dolayı?
Hı.
Maalesef bu fiyattan dolayı biz Avrupa Birliği pazarına giremiyoruz. İspanyollar, İtalyanlar bu avantajı kullanıp rafta bizim önümüze çıkıyorlar. Bu kararlar 90'lı yıllarda Avrupa Birliği Komisyonu'na en büyük zeytin üreticisi ülkeler olan İtalya ve İspanya tarafından aldırtılmış. İtalyan ve İspanyol çiftçileri gözettikleri için maalesef önümüzde böyle bir engel bulunuyor. Diğer taraftan baktığımızda biz Amerika'da örneğin 10 yıldır bir müşteriye zeytinyağı satıyoruz. Biz Türkiye'de rekolte az da olsa çok da olsa elimizden geldiğince bu müşteriye ürünü tedarik ettiğimizi varsayalım 10 yıl boyunca.
Hı hı.
Fakat geçtiğimiz yıl Türkiye'de fiyatlar yaklaşık 6 avroya, İspanya'da ise 4-4,5 avroya düştü. Haliyle o 10 yıldır kazandığımız müşterileri İspanyollar, İtalyanlar elimizden kaptı. Bunu nasıl başardılar? İspanya'daki üretimde başarmadılar. Bunu Tunus'ta dahilde işleme rejimiyle, sıfır vergiyle İspanya'ya ithalat yaptılar.
Hı.
Oradan 4 avroya alıp 5 avroya Amerika'ya sattılar. Bizler de Türk üreticiler, Türk ihracatçıları olarak bu durumdan faydalanamadık. Çünkü şu anda yaklaşık %31'lik bir ithalat vergisi var. Bunun tabii dahilde işleme rejimiyle ihracat kadar, yani bizim siparişimiz kadar ithalat yapılmasına izin verilirse bizim yıllardır kazandığımız pazarlar böylelikle kaybedilmeyecektir ve bir sonraki yıl yüklü bir mahsul olduğunda Türkiye'de fiyatlar düştüğünde şöyle düşünün, elimizde ürün olacak ama biz pazarımızı bir miktar kaybettiğimiz için o müşteriler bizden almak istemeyecek. Bundan dolayı bu tarz ihracata dayalı ithalata belli çerçevede, belli koşullarda izin verilmesi gerektiğini düşünüyoruz biz zeytinyağı ihracatçıları olarak.
Şimdi bu söylediğiniz çok çok önemli bir mevzu. Yani kendi aslında bu konudaki alıcımızı kaybediyoruz ve belki de başka ülkelere kaptırıyoruz. Hem de kendi has zeytinyağımızla.
Maalesef.
Peki iç pazarda nasıl? Özellikle iç pazarda böyle ilgi nasıl merak ettim.
İç pazar sevindirici. Geçtiğimiz yıl fiyatların düşmesiyle beraber biliyorsunuz market raflarında 5 litre yağlar 1500 lira bandında satıldı. İnsanlar zeytinyağına daha çok yöneldi. Şu anda biz kişi başına tüketimin yaklaşık 1.7 litre, 1.8 litre olduğunu düşünüyoruz. Bu 1-2 yıl öncesinde ise 1.2 litreye kadar geriledi o yağının. Fakat şunu unutmayalım, zeytinyağı tüketimini Ege bölgesi yükseltiyor. Ege bölgesinde kişi başına yaklaşık 10-15 litre zeytinyağı düşerken daha çok doğuya doğru gittiğimizde tabii orada hayvansal yağlar, diğer yağlar ön plana çıktığı için tüketim azalıyor. Zeytinyağı biliyorsunuz sıkıldığı gibi tüketilen bir yağ, bir meyve suyu. Bundan dolayı biz tüketimin artması için her daim hem ticaret odamız olarak hem de üretici olarak tanıtım çalışmalarını hız kesmeden devam ediyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Bu noktada eklemek istediğiniz bir şey varsa dinlemek isteriz. Buyurunuz.
Sizin de dediğiniz gibi herkesi Ayvalık'a, TV100 ekibini de zeytin ağaçlarımızı görmeye, zeytin hasatı yapmaya bekliyoruz. Ayvalık gastronomisiyle, mutfağıyla, zeytinyağıyla mükemmel bir şehir. Herkesi davet ediyoruz buradan.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Ayvalık bu noktada çok çok kıymetli. Tabii ki sizin de Ayvalık Ticaret Odası olarak genç girişimciler olarak bu konuya değiniyor olmanız, önemsiyor olmanız daha da kıymetli. Çok teşekkürler Mustafa Bey.
Rica ederim. Memnun oldum.
Evet, Mustafa Kürlek bizlerle birlikteydi efendim, Ayvalık Ticaret Odası Genç Girişimciler Kurulu Başkanı.